Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. TTEC 50.000 mAh Powerbank incelemesi ve kutu açılışı yapacağız. Buyurun videomuza. Evet, ürünümüz kutusu bu şekilde geliyor. Ürünümüzü bir açalım bakalım. Biraz açması zor gibi ama evet. Ürünümüz bu. Bayağı bir ağır. Özelliklerini sayacağım birazdan. Kullanma kılavuzu. Type-C şarj cihazı. Pardon, şarj kablosu. Evet, ürünümüzün önce çıkışlarından bahsedelim, girişlerinden bahsedelim. 4 USB bulunuyor. Yani 4 USB çıkış var. Giriş olarak bir Type-C giriş, bir micro USB giriş, bir Lightning giriş var. Bu ürünün özelliği aynı anda 5 cihazı, 5 ürünü şarj edebiliyorsunuz. 50.000 mAh polimer batarya var. 20 watt hızlı şarj özelliği var. Güvenli şarj için akım koruma sistemi var. Yalnız şarj süresi 30 saat sürüyor. LED göstergesi hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi gösteriyor. Boyut ve ağırlığına gelecek olursak bayağı bir büyük. Açıkçası taşımakta bayağı bir zorlanacak bir ürün. 16 santim boyu var, 8 santim genişlik, 5 santim kalınlık var. 1085 gram ağırlık, yani 1 kilo 85 gram ağırlık var. Ürünün açıkçası ağırlık ve boyut dışında güzel bir ürün. Ürünü almak isteyenler aşağı bir link bırakacağım. Linkten bakabilirler, inceleyebilirler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için abone olup beğenirseniz sevinirim. Herkese Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederim.